Yepyeni videodan merhaba. Ben Melis Sanır'dan kanalından Rainbow Dash arkadaşlar. Evet, ponimizi hemen gösterelim. İşte Kurtumak Magic Rainbow Dash. Hadi şimdi burada açalım. Aa, bunu göstermeyeceğim. Bunu sonra. Evet arkadaşlar, bir de Kurtumak Magic Blossom. Evet arkadaşlar, açalım.
Açalım.
Biraz zor olacak.
Aha. Arkadaşlar ben bunu açabilirim.
Yardım edeyim mi?
Yardım edebilirsin.
Ama durun arkadaşlar. Sen 2 dakika tutar mısın?
Dur ben açayım.
Dur. Evet arkadaşlar.
Ay, açtık arkadaşlar birazcık. Arkadaşlar çok önemliyiz biz bu konuda.
Arka planı yapalım böyle. Şunları bu tarafa çekelim. Şunları çekelim.
Arka planı yapalım arkadaşlar. Ama tam çıkacak gibi arkadaşlar.
Çıkar çıkar çıkar.
Çıkarttık arkadaşlar. Tam çıkar.
Sen biraz acele etsen.
Arkadaşlar bu çok zor açılıyor. <laughs> Çok komik ya.
Çıkar çıkar.
Yani çıkartıyor diyorum.
Durun arkadaşlar. Çekil. Arkasından çıkar.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dokunması bile çok güzel.
Şimdi açalım. Çok kötü arkadaşlar. Ay. Nasıl çıkartıyor bu arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, ilk önce aksesuarlarımızdan başlayacağız. Bu burada dursun. Şunları çıkart.
Hemen çıkartalım.
Böyle bastıracaksın. Çekil. İlk önce şunu çıkartalım bir. Ah! <laughs> Şunu buraya koyalım. Böyle.
Şöyle çıkartalım. Arkadaşlar.
Al. Alalım arkadaşlar.
Üzülmüş arkadaşlar.
Sen tutar mısın şunu? Tut. Evet arkadaşlar, ilk önce aksesuarlarından başlayacağım. Arkadaşlar biraz zor çıkıyor. Aslında ben bunun kolay çıkacağını umardım ama ilk önce şunu mu çıkarsam? Bir dakika. Evet arkadaşlar, çıkmıyor, biraz zor çıkıyor. Arkadaşlar öyle bir zor ki. Biz hemen açıp gelelim. Evet arkadaşlar, açtık ilk önce tarağımızdan. Sarı bir tarağı var. My Little Pony. Hiç bu renkte tarağım yoktu. Ve gül takısı yine açabiliyorsunuz.
Ama bu böyle oluyor arkadaşlar. Saçları çok güzel.
Hadi açsana saçını bak. Sen saçını fark etmedin mi? Bak burada şey var.
Fark ettim.
Bak bandı var burada.
Şöyle tutabilir misin?
Ama hep tutuyorum ben. Arkadaşlar durun. Bir sorun vardı.
Saçı kopar bak. Tut. Çek elini.
Sorun tutayım.
Evet arkadaşlar. Ben bunu şöyle açayım. Heh. Niye açılmıyor? Heh, biraz zor oluyor. Of arkadaşlar, çok güzel bir saçı var. Şöyle şey yapalım. Şöyle. Evet, böyle yumuşacık. Ellesene bir saçını. Evet arkadaşlar, şimdi ben Diamond Mint'imi açacağım. Böyle sulu kanatlı ponimiz var. Koy. Yanına koy.
Şuraya koyacağım.
Bu böyle olacak. Çünkü neden söyleyeyim mi? Evet, Rainbow Dash'imizi biraz kaçırdım. Kanka. Evet. Sen tutar mısın? Ben seninkini tuttum. Aha. Dur, kapatayım. Şuraya, şuradan tut. Evet arkadaşlar ve Kurtumak Magic. Kurtumak Magic. Çok güzel arkadaşlar. Neydi adı? İşte Blossom Fhort. Çok kolay açılıyor bana göre ama biraz da zor tabii ki de. O kadar da kolay demiyorum yani. Ay, üzgünüm arkadaşlar. Arkadaşlar sesler geliyorsa özür dileriz. Şöyle. Arkadaşlar üzgünüz. Evet arkadaşlar, kardeşim tutuyor, pek tutamıyor da. O yüzden sorun olur mu bilmiyorum. Şöyle çıkartalım. Arkadaşlar çok zor açılacağı belli. Çok güzel. Hadi açıl açıl. Seni yerim ya. Açıl açıl arkadaşlar, açılsın lütfen. Dua edin açılsın. Bir şey olmadan bir yerine açılsın, dua edin. Dua edin arkadaşlar, açılsın. Arkadaşlar çok güzel arkadaşlar. Çık arkadaşlar, böyle kutuyu şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, çok güzel ponimiz. İlk önce ponimizi çıkartalım. Bunu da aynı şekilde şöyle çıkartıyorum ben. Evet arkadaşlar, böyle. İlk önce bunu buraya koyalım böyle. İlk önce aksesuarlarından başlayacağım. Bu da galiba zor çıkacak.
Arkadaşlar çok zor. Tarağını çıkartalım ilk önce o zaman. Arkadaşlar çok zor. Oh. Bunun tarağı çıktı. Şöyle. Ay. Arkadaşlar bir şey oldu. Evet arkadaşlar. Oh durun. Heh. Şöyle. Böyle durun. Şöyle bir gül. Gül tokası var. Aslında orada pembe bir tokası var. Böyle yine açılabiliyor. Ponizin saçını takabiliyorsunuz. Durun. Şöyle. Bu da aynı şekilde. Bu da kırmızı ama arkadaşlar böyle. İkisi de çok güzel. <clears throat> Evet arkadaşlar, saçındaki bantı çıkartalım. Evet arkadaşlar durun. Aha, kafası yine oynamayı... Aa, durun arkadaşlar, ben bunun kafasını oynatayım. Oha. Oha arkadaşlar yani. Bunun kafası niye oynamıyor?
Çünkü sert olduğu için.
Bununki daha kolay olmuştu ama bununki zora benziyor. Ha tamam arkadaşlar. Çok zor oldu. Evet şöyle.
Şimdi tutabilirsin. Ben kendimkini yapacağım.
Arkadaşlar dur bir ben kendimkini yapalım. Böyle çok güzel bir saçı var. Şu anda Rainbow Power'larıma girmiş olabilirsin. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Dur bir. Arkadaşlar bir de ben bu uygulamayı yükleyemiyorum. Evet arkadaşlar bir de bunları tanıtalım. Bu da aynı buna benziyor.
Bakın. Şimdi ha, oynuyor arkadaşlar bunun kafası kadar.
Onun kafası oynuyor. Çünkü ben onunkini kurtardım. Evet arkadaşlar eşyalarını tanıt.
Evet.
Böyle saçı çok güzel.
Hı. Çok güzel. Çok güzel. Sonra pura uzatabiliyor.
Durun gösterelim.
Bakın. Çok güzel.
Evet. Şöyle gül tokası var. Bildiğiniz aynı. Değil.
Evet arkadaşlar.
30 lira.
Şurada
Saçı çok karışık ki olmuş şey yapmışsın. Ne güzel saçı vardı bak böyle. Durun bir dakika.
ben öyle yapmak istiyorum. Böyle yapmak istiyorum.
Evet arkadaşlar.
İşte şurada da şöyle bir böyle var. Çok güzel ama ya.
Evet arkadaşlar.
Güzel.
Şimdi eşyalarını tanıtacak. Tanıt.
Böyle takısım çok güzel böyle göre takabiliyorsunuz. Da açayım, takayım.
Arkadaşlar birazcık taktım ama çok güzel.
Çıkarttım. Evet arkadaşlar, tabi böyle sapsarı. Çok güzel. Klasik My Little Pony tarağı. Evet, şimdi sıra geldi benimkine. İlk önce aksesuarlardan başlayacağım. Çünkü aksesuarlar daha güzel arkadaşlar. Dur. Evet arkadaşlar, böyle çok güzel bir pembe tonlarında böyle çok güzel bir tarağı var. Yine böyle açılabiliyor. Bakın şöyle. Yine poninizin saçına takabiliyorsunuz. Aynı. Bir de şöyle yeşil tonlarında çok güzel bir tarağı var. Hiç bu renkte tarağım yoktu. Ve bu iyi oldu. Evet arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu kanalda daha çok fazlası var. Aynen. Evet, umarım kanalımıza abone olmayı.
Ve bu video beğenmeyi unutmazsınız. Hoşçakalın.
Sizleri çok seviyoruz.
Çünkü size beğendiğiniz için çok fazla bir video unutmayın. Hoşçakalın.
Evet, bunu annem ve babama göstermek için çok sabırsızlanıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi durun bakalım saç kime yakışacak. Tamam mı? Evet, ilk önce Lily Blossom'uza takmak istiyorum. Durun. Lily Blossom, Lily Blossom. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Şimdi Rainbow Dash'imize takacağım.
Ben takayım. Kendim ben.
Arkadaşlar sesler geliyorsa özür dileriz. Ben diyen bir tane kardeşim var. İkinci kardeşim. Kavga ediyorlar da ondan. Ondan geldi ses. Evet arkadaşlar. Şimdi çıkartalım çünkü kavga edebiliriz. Evet böyle. Evet. Durun arkadaşlar. İlk önce kurdele, sonra tokalar, toka, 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 taç, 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 taç. En yukarılara şunları koyacağız. Tokaları. Evet arkadaşlar, sepetin içine bunu, bunu, bunu. 3 tane tarağım oldu. Bunu, bunu koyduk arkadaşlar, böyle sepetimiz oldu.
Şimdi oynayalım arkadaşlar.
Evet, oynatalım biraz. Çok güzeller çünkü. Arkadaşlar bunları biz annemize göstereceğiz. Oynatalım.
Tamam.
Oynatmayalım, sıkılırlar. Biz annemize babamıza gösterdikten sonra oynatalım ve dizelim. Bunları artık dizeceğiz değil mi?
Hı.
Evet arkadaşlar, şöyle kutularımız var. Burada da. Evet. Hemen.